Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Çok yoğun bir bülten yok önümüzde. Pazartesi günü basketbol maçı da pek yok. Bu yüzden iki futbol karşılaşmasını seçtim günü boş geçmemek adına. Çaykur Rizespor Galatasaray maçı ile Barcelona Rayo Vallecano karşılaşmasını kombine edip bir ortaya tercih çıkartacağım. Kupon çıkartacağım, kombine çıkartacağım. Arkadaşlar, daha fazla içerik için, daha yüksek güvenli kuponlar için videonun altındaki katıl butonundan üyelik edinebilirsiniz diyeyim ve gündemimizdeki maçlara hızlıca geçeyim. Çaykur Rizespor Galatasaray maçı hızlı bir video olacak. Sizleri fazla sıkmadan 3-4 dakikada tamamlayacağım bir geçiş videosu olacak diyebilirim. 20.00'da başlayacak bu mücadele. Çaykur Rizespor'da kalede Tarık'ın başlamasını bekliyoruz. Tandemde Ali Kulov, Motsi ikilisini savunma hattında Hoyer ve Taha bek olarak tamamlayacak. Papanikolaou ve Mithat defansif orta saha pozisyonunda, ileri uçta ise Rachid Ghezzal, Akintola kanatlarda, Olawoyin ve Sow da merkezde gol arayacak isimler olarak görünüyorlar şu an için. Galatasaray'da yeni transferlerin 11'e yavaş yavaş monte edileceğini düşünmekteyiz. Kalede Fernando Muslera görev alacak. Çok eleştiriliyor son dönemde ama bir Galatasaray efsanesi tabii ki. Savunmada yeni transfer Cuesta, Davinson Sanchez ve Abdülkerim ile birlikte görev yapacak. İlk maçtaki performansı AZ Alkmaar'a karşı hiç beğenilmemişti Cuesta'nın. Takım adaptasyonu nasıl olacak, ilerleyen süreçte nasıl bir performans sergileyecek göreceğiz. Tandemde Lucas Torreira, Gabriel Sara ikilisi bozulmazken yeni transferlerden Frankowski sağda, Eren Elmalı solda görev yapacak gibi görünüyor. Ahmet Kutucu'nun önünde de Barış Alper ve Victor Osimhen gol arayacak. Galatasaray'ın şu anda çok oturmuş bir savunma düzeni olmadığını söyleyebiliriz. Zaten ileride baskıyla etkili olan ve devamlı yüksek tempoyla oynayan bir takımlar, savunmada açık vermeleri de gayet olağan. Ben bu karşılaşmada gole yöneleceğim. Karşılıklı gollerin olacağı bol gollü bir mücadele bekliyorum. 2.5 üst denenebilir diyorum. Barcelona Rayo Vallecano ile karşılaşıyor. 23.00'da başlıyor bu mücadele. Real Madrid ve Atletico Madrid'in berabere kaldığı haftada Barcelona zirveyi devralmaya yakın. Bu maçta hata yapmadığı takdirde Katalanlar averaj ile birinci sıraya yeniden yükselecekler. Açıkçası Rayo Vallecano karşısında bunun özgüveni, bunun arzusu, bunun isteğiyle oynayacak Barcelona'nın hata yapmayacağını düşünüyorum. Erkenden bulacağı gollerle Barça'nın farka gitmesi çok olası. Ev sahibi 2.5 gol üst, yani Barcelona 3 gol atar tercihi denenebilir diyorum 1.44 oranıyla. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir video ile görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.